Günah benim, suç benim. Kurdum bırak bu düş benim. Bu kendime verdiğim rüşvetim. Dokunma elimde bir düşlerim var. Günah benim, suç benim. Kurdum bırak bu düş benim. Bu kendime verdiğim rüşvetim. Dokunma elimde bir düşlerim var. Yazarım derdimi kendime. Kaderim benle bu derdine. Fakir yar oluyor zengini, diyor davul bir de dengi dengine. Ee, bak kalbimde cengime, yine kalmışım kendi kendime. Sensin çare derdime, verdiğim ömrünü vergine, verdiğim ömrünü vergine, verdiğim ömrünü vergine. Gece kalmışım bir başına, bir başına girdim yol başına, dönmüşüm baktım en başına, sarıldım bazen de yanlışıma, yine kalmışım gece bir başıma, bir başına girdim yol başına, dönmüşüm baktım en başına, sarıldım bazen de yanlışıma. Ee, yazarım derdimi kendime, hop kaderim benle bu derdine. Fakir, fakir yar olmuyor zengini, diyor davul bir de dengi dengine. Ee, bak kalbimde cengine, yine kalmışım kendi kendime. Sensin çare derdime, verdim ömrünü vergine, verdim ömrünü vergine. Çık çık çık. Hep azap mı? Faça kolunda söyler kasap mı? Hep hesap mı? Akılda yat mı? Kat mı? Kulüp mü? Pap mı? Bu iltifat mı? Gönlüm kaçak yanında inzibat mı? Gönlüm kaçak yanında inzibat mı? Kap, bu bir pap mı? Kulüp mü? Pap mı? Bu bir iltifat mı? Gönlüm kaçak yanında inzibat mı? Neydi ya, unutmuştum. Evet arkadaşlar, şarkımız bu kadardı. Beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. iki dakikacık videoyu kapatıp beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar. Ne yapsam ya? Bugün ne yapacağımızı hiç düşünmüyorum. Şarkı söyledim. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.